Of. Oh, çok güzel bir sabah ya arkadaşlar. Of. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Siz de aşağıdan bir beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi pandemiden dolayı video atamıyorduk bildiğiniz gibi. Ama şimdi atabiliyoruz çünkü koronavirüs geldi şehre. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz de aşağıdan bir beğenin ve kanala abone olun. Bizi mutlu edin diyorum ve arkadaşlar videoya devam edelim. Arkadaşlar günaydın sevgilim. Günaydın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sevgilime bir tane telefon aldık. O da Samsung arkadaşlar. Arkadaşlar benimkisi de Redmi arkadaşlar. Yani Redmi 9. Yani Redmi değil de Huawei telefon aldık bana. Neyse arkadaşlar. Sevgilime bir sürpriz yapayım dedim. Neyse. Aşkım benim bir işim var da hemen geleceğim, tamam mı? TM. Evet arkadaşlar şimdi ben telefonu alıyorum. Gidiyorum. Allah, bu Şevket'in telefonuydu. Bu benim. Neyse. Ben gidiyorum. Benim bir işim var. Tamam bir tanem. Canım benim. Çocuklar siz de gidin derslerinizi çalışın, tamam mı? Tamam anne. Evet arkadaşlar şimdi sevgilimi arayacağım. Hihi. Şöyle arayalım bakalım. Düt. Alo. Alo. Neredesin sen? Ay, yavrum ben şu an ağacın önündeyim. Bak beni görüyorsun değil mi? Aynen aynen görüyorum seni. Tamam kapat. Evet arkadaşlar şimdi sevgili olacağız bir gün. Oley be oley be. Aa, sevgilim ben geldim. Vay yavrum benim. Evet arkadaşlar şöyle ağacı kıralım. Sen çok yakışıklı biriymişsin. Aynen. Hadi yemek yemeye gidelim mi? Olur gidelim. Gel hadi gidelim. Of, karnımız da doydu bugün. Ay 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 ağrıdı. Yavrum bir şey sorayım mı? Sor. Galiba ben senden çok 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 hoşlanıyorum senden galiba. Ne? Benden mi hoşlanıyorsun? Hayır ya, öyle deme, git ya. Aa, bana niye vuruyorsun? Hayır ya. Ben istemiyorum böyle. Herkes benim aşık oluyor, aşık oluyor. Tamam lan, ben de aşık oluyorum. Tamam lan. Hadi öpüşelim mi? Tamam öpüşelim, gel. Muah, muah. Tamamdır. Allah, Şevket bizi yakalayacak şimdi. Allah arkadaşlar. Ne oldu lan? Ödüm patladı arkadaşlar. Neyse. Lan bir yerden yay sesi geldi sanki arkadaşlar.
Sevgilim. Demek ki siz sevgili oluyordunuz ha? Az önce ben sizi izledim oradan. Hayır aşkım, öyle bir şey yapmıyorduk biz. Yapıyordunuz, yapıyordunuz. Ana kaç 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 oley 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 oley. Kaç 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 kaç. Ne oldu, gördün mü Şevket? Ha evet gördü, bizi oradan gördü. Lan onu geberteceğim. Çekil lan, çekil. Ulan şimdi seni yaktım lan oğlum, yaktım seni. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar benim sinirimi bozuyor. Aha. Bakayım. Lan işte buradaymış. Allah'ım ya Rabbim. Lan lan. Sen kim oluyorsun da benim sevgilimi öpüyorsun lan? He? Sen kimsin benim sevgilimi öpüyorsun? Aşkım dur, kavga etmeyin. Aşkım sen karışma buna. Lan ulan bana bak, öldürürüm seni. Asıl ben seni öldürürüm. Gel öldür bakalım. Öldür bakalım. Al sana, al sana, al sana, al, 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 geberteceğim seni. Al lan sana. Al kolunu, al lan sana, al, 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 al. Dövdüm arkadaşlar. Tamamdır, adamı dövdüm. Kaç, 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 kaç. Sevgilim ben seninle bundan sonra evlenmiyorum, tamam mı? Boşanacağım seninle. Arkadaşlar sevgilim beni aldatıyor ya. Resmen beni aldatıyor arkadaşlar. Çocuklar yürü, gidiyoruz. Bu şehirden taşınıyoruz. Ve şu sandığı da alıyorum. Şehri de terk edeceğim arkadaşlar. Artık yeter. Yeter arkadaşlar. Yemin ederim yeter. Vallahi yeter. Billahi yeter. Şu yatağı da alayım şöyle. Tamamdır. Artık ben bu evde bir dakikada duramam. Gelin gelin. Artık bu şehirden gidiyoruz. Yeter artık. Ben bu şehirde duramam artık arkadaşlar. Artık ben sevgilimi mevgilimi istemiyorum, tamam mı? Evet arkadaşlar. Şöyle şehri terk ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bu yay da bende kaldı. Onu kullanmadım. Yumrukla dövdüm. Çünkü arkadaşlar yumrukla dövmeseydim iyi olurdu. Neyse ben bu şehri terk edeceğim. Yeter artık. Yeter. O sevgilimle bile görmek istemiyorum bir saniyede. Arkadaşlar o gitti beni dövdü adam, dayak attı bana. Ben de ona gittim dayak attım. Hastanelik olur o yakında. Evet arkadaşlar. Şöyle şehirden gidiyoruz abi. Şuradan bir tane koyun öldürsem. Karnım aç çünkü. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle yemeğimi alayım, şöyle yiyeyim. Abi bu çiğ ya. Evet, pis de oldu. Nasıl? Abi şuradan olmaz çukurlar mukurlar var. Allah. Abi şurada da çukurlar. Allah abi. Lan her yerde çukur oluyor lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ben şimdi nereden kaçacağım bilmiyorum. Bir dakika.
Abi şurada kaçsam iyi olur mu? Bir dakika, şurayı şöyle geçsem. Evet, geçtim. Sevgilim beni aldatıyor ya. Demek ki beni kandırmış.